Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizler yine Counter Strike'da, Overwatch'ta hacker avındayız. Ben burada sanırım 11-12 video oldu. Hacker avlarken kendi arkadaşlarım arasında, Steam listemdeki arkadaşlarım arasında bazı pislikler çıktı. Ama ban yediler, merak etmeyin. Çalışıyor yani, sistem de çalışıyor. Biz de çalışıyoruz. Umarım en kısa zamanda bütün hepsini temizleriz. Yine Inferno haritası. Burada iyi bilen çok iyi bildiği için diyecektim de 14'te biraz garip.
Let's make this right as rain.
Soktu. Acaba bunu oyun bozanlıktan mı rapor edeceğim de tahminimce 14 tane raporlamışlar. 14 tane ki gerçekten biraz fazla kaçıyor. Bir de sürekli Galil'le mi oynuyor?
Flashbang.
O zıplayan arkadaş. Kesin hacker.
Throwing flashbang.
Bir adam manyak manyak zıplıyorsa hacker'dır arkadaşlar. Kendi oyunumda denk geldiğimde de aynı şey oldu hep. İzlediğimiz burada oyunlarda da hep aynı şey oldu. Bu adam bunny jump yapmıyor mesela. Bunny değil bayağı no. Ben sıktığını bile görmüyorum. Sıktı mı o ya? Allah Allah, manyak. Neyse bakalım. İleri sarılıyor, takılı kaldı ama ileri ileri sardı yok. Umarım oyun hata vermez burada ya.
Let's go, let's go.
İleri falan sarmadı. Oyun saramadı.
Flashbang!
O nasıl flash'ı?
Deploying decoy. Grenade out!
Hacker.
Throwing smoke. Flashbang.
Raporlayacağımız kesin, bundan sonra neler yapmış ona bakın. Headshot. Bence burada bilerek öldü. Hani açık vermek, yani saklamak için bilerek öldü. Bombayla geri gitmez bu adam. Hem de yere baka baka hiç gitmez. Bilerek yaptı yani. Oyunun galiba ileri sarması bozulmuş. Boş boş izleyeceğiz. Olmadı ben videolarda bunu ileri sararım arkadaşlar. Ki saracağım, belli oldu. Bundan sonra birçok yerde videoları kesilmiş göreceksiniz arkadaşlar. Oralarda ben bu ileri sarılma kısmı artık sarmadığı için oraları kesmiş olacağım. Merak etmeyin aradan. Zaten anlarsınız round sayısına falan da. Herhangi bir kayıp olmayacak.
Niye ileri sarmıyor gerçekten hiç anlamadım. Oyuna ben girmeden az önce hemen bir 123 MB'lık bir güncelleme vardı.
Come on, come on, chop chop.
Turnuva için gelen bir güncellemeydi sanırım da bu Overwatch'u da bozmuştur. Ne yapıyor bu ya? Garip garip smoke'lar, garip garip flash'lar. Hadi lan yürü git. Aim kesin işte. Bu hareketlenmesine de bir gariplik. Bunny jump yapmıyordu bence orada. Ya da bunny jump'ın başka bir türü de vardı, ben bilmiyorum yani. Bak ne güzel AK kırmızı çizgisi var. Çıkartmaları da yapıştırmış yapıştır. Güzel güzel. Kaybedecek bu şimdi yani.
Flashbang.
Yani 3 el, her elde 3 kill kesin. Yani az önce işte 4'ü yapmak istememişler. Çıktı. Şu AWP'yi alsa daha net. AWP'de daha net belli oluyor. Aim olup olmadığı. Gerçi bu arkadaşta aim var kesin de. Yani laf olsun diye söyledim. Yani bu raporu aldı zaten artık. Büyük ihtimalle bayağı küfürleşiyorlar şu an. 9. round 26 kill. Böyle normal değil bu kadar.
Go, go, go.
Böyle smurf de olmaz. Yok öyle bir şey.
Decoy.
Bu arkadaş bir normalden hızlı mı hareket ediyor? AWP ile o kadar hızlı yürüyemez. Ben mi saçmalıyorum şu an acaba? Ben mi yanlış anladım da? Bana biraz öyle geldi.
Flashbang. In the bomb.
Arka tarafa hiç bakmadan bu bombayı buraya kurabilmesi de ölmeyeceğini bildiği için nasıl olsa adam gördü, bunu öldürecek, onu biliyor. O güzelim balıkları öldürdü. Pislik. Hayvan düşmanı hacker.
Throwing flashbang. Flashbang.
Bak şimdi pıt diye öldürecek. Uhu.
We are going to do this.
AWP ile birazcık fazla vuramadı. Acaba sadece yetenekli mi diyeceğim de yok ya. Fazla iyimserim. Yine iyimser olmayacağım. İyimserlik işe yaramıyor.
They've got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Takım arkadaşları da buna sıktığına göre bunlar da anladı herhalde.
Deploying flashbang.
Büyük ihtimalle öldürecekler bunu bak.
I am throwing a flashbang.
Gerçekten AWP ile falan daha hızlı koşuyormuş gibi geliyor bana.
Throwing smoke.
Bu normal yapılabilecek bir şeydi. Ben de yaparım. Hack olmadan.
Flashbang!
Asisti de kaptı kendi takım arkadaşım. Bu round'u kaybetmezler bunlar. Alır. Alamadı. Gerçi aldı da round'u alamadı.
We aren't going on a windy walk here.
Ben bunun iyilikle yani iyi oynamakla alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Deploying flashbang. Throwing smoke. Throwing a flashbang.
Şimdi direkt sola dönecek.
I am throwing smoke.
Birazcık da karşıdakilerin saçmalama. Adam gayet düz bir şekilde AWP ile çıkmış. Senin onu alabilmen lazım. Karşıda gerçekten kötü yani. Asimov. En sevdiğim şey. Hiç de alamadım şunu. Biri bana bağışlayacak olursa çok iyi olur. Bir akıllı da benim çünkü. Milletin işi gücü yoktu da bana Asimov bağışlayacaktı.
Eyes.
Yani anladık. Ya bunların kesme yolu vardır belki. Bilmiyorum, hadi ya hızlandırma falan yolu da. Bakmadım açıkçası. Bak bir sonrakinde bakayım. Hızlandırma, ileri sarma, geri sarma falan mutlaka vardır. Ya yürü git. Aim var, aim var. Şu an küfür ediyor aşağıda. Yani biz görmüyoruz ama büyük ihtimalle aşağıdan pat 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 küfürleri sayıyorlar. Parlak orada ucuz ama çok güzel görünüyor. Ben çok seviyorum arkadaşlar. En son 7 kuruş muydu? 8 kuruş muydu? Öyle bir şeydi.
Like waking up this morning.
Hiçbir değeri yok neredeyse ama çok güzel. Yani benim hoşuma gidiyor en azından.
Flashbang.
Ama Asimov'u verseler hiç şikayetçi olmam.
Throwing smoke.
Ya yürü git ya.
I am planting the bomb.
Yani şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz. Ya ben hareketlenmesine birazcık normalden hızlı olduğunu düşünüyorum. Ben bunu da zaten aim kesin olduğu için banlayacak da ben raporlarken bunu da araya kaynatayım. Bir kararımızı daha belirttik arkadaşlar. Hayvan düşmanı bir hacker'ımızı daha raporladık. Umarım en kısa zamanda banı yer. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım beğenmiş, eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.